Diyabet, kan şekerini düzenlemede önemli olan pankreastan salgılanan insülin hormonunun eksikliğine veya etkisinin yetersizliğine bağlı ortaya çıkmaktadır. Çocukluk çağında diyabet yaşam süresinin uzunluğu nedeniyle daha önemli hale gelmektedir. Diyabet, tip bir diyabet, tip iki diyabet ve genetik diyabet olmak üzere farklı çeşitlere ayrılır. Ancak çocukluk çağında yüzde doksan beşin üzerinde olmak üzere tip bir diyabeti görmekteyiz. Tip bir diyabet karşımıza nasıl çıkar? Hastalar, çocuk hastalar özellikle çok su içme, çok idrara çıkma, suya doyamama gibi şikayetlerle karşımıza çıkabilir. Ayrıca bu hastalarda çok sık idrara çıkma, geceleri altını ıslatmada karşımıza çıkabilir. Bu bulguların erken fark edilmesi, tanının erken konması açısından önemlidir. Erken dönemde tanı konmayan hastalar ketoasitoz koması dediğimiz tehlikeli bir tabloyla karşımıza çıkabilirler. Özellikle bu ketoasitoz komasıyla acil servise başvurabilirler. Ve diyabetli hastalara tanı konduktan sonra günde dört kez olmak üzere insülin iğnesi tedavisi başlanmaktadır. Bu hastalarda tek tedavi seçeneğidir. Sonuç olarak çok idrara çıkma, çok su içme, çok yemek yemeye rağmen kilo kaybı olan, yorgunluk ve halsizliği olan hastalar e, diyabet hastalığı açısından uzman görüşü almalıdır. Diyabet tanısı alan hastalar insülinlerini aksatmadan kullanmalı, diyetlerine dikkat etmelidir. Bu şekilde diğer çocuklar gibi hayatlarına normal bir şekilde devam edebilirler.